Dostlar, bugün artık bir buçuk yıldır beklediğimiz bir Temmuz'a geldik. Bütün yasaklar kalktı arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk yıldır bu pandemi belasından dolayı hafta sonlarımız, on yedi günlük tam kapanma, saat kısıtlamalarımız, yani bayramlarda dört gün boyunca evde kalma. Ya bildiğimiz her şey hayatımız, alıştığımız düzen, sosyal çevremiz, inan, inanın her şey yerle bir oldu. Bu bir buçuk yıllık zamanda. Maalesef kayıplarımız var. Çevremizden, herkesin çevresinde kayıpları vardır. Allah rahmet eylesin. Çok şükür artık Temmuz ayına geldik. E, kısıtlamalar da tamamıyla kalktı. Hiçbir gece kısıtlaması, saat kısıtlaması kalmadı. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra bizi neler bekliyor? İsterseniz bugünden sonrasını konuşalım arkadaşlar. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar bir Temmuz ayı, bir Temmuz itibariyle e, bizleri neler bekliyor otomobil piyasasında? Bir değişiklik var mı derseniz, keşke, yani günlerdir bu video için bayileri gezdim, galerileri gezdim. Bir değişiklik olur mu diye haber sitelerini kurcaladım. Bir Ö T V indirimi ya da bir faiz kararları ile ilgili ama maalesef yeni bir gelişme yok arkadaşlar. Ama ne var derseniz, yani öfke var gençlerde. on beş günde iki kere e, otomobil alamıyoruz hashtag ile Twitter'da Türkiye gündemine giriyor. Otomobil alamıyoruz diye. Ve bir numarada saatlerce kalıyor. Bakın salı günü saatlerce bu hashtagle Türkiye'de Türkiye'nin en çok konuştuğu konu oldu. Çünkü gençler artık araç almak istiyor. Çünkü bir buçuk yıldır zaten evlerindeydi. Çünkü ilk kez araç almak isteyenler eskiden bir başlama arabası olurdu ucuz. Yok. Çünkü insanlar denize gitmek istiyor, memleketine gitmek istiyor ama yine araç alamıyor. Yani altı yedi aydır bekleyen insanlar bir umutla beklediler bu fiyatların düşeceğini. Yani maalesef bizler buradan anlatmaya çalıştık. Acı gerçeği söylemeye çalıştık. Beni uzunca bir süredir takip eden herkes bilir. Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta videolar yaptım arkadaşlar. Yani dileyen arkadaşlar o videoların altına gidip yorumlara bakabilir. Yani inanılmaz ağır hakaretler, inanılmaz ağır küfürler yedik. Alın arkadaşlar, bu fiyatlarla alın. Yazın bu fiyatları bulamazsınız dediğimiz zaman maalesef o gün Böyle ortam böyle değildi. Herkes işte düşecek, daha da düşecek falan diyordu. Biz de diyorduk ki alın şu fiyatları, yazın arabasız kalmayın diye. İsteyen, dileyen bakabilir. Ama biz bugünü konuşalım. Keşke arkadaşlar bu arada düşseydi ben mahcup olsaydım. Keşke yani. Çünkü bakın o kadar acı bir şey ki geçen gün sizlere sizlere bahsettim. İşte oraya bir topluluk bölümüne bir şey yapıyoruz. Çıkan sonuç yüzde kırk bir ile hiç arabam yok olmuyor. Yani aracınız kaç kilometrede diyoruz. En çok oran işte elli binde şu kadar kişi çıkıyor. seksen binde bir oran çıkıyor. yüz binde bir oran, iki yüz binde bir oran. Ama buradaki en büyük oran hiç arabam yok. Çünkü bu süre itibariyle bu bir buçuk yılda ilk kez araba alacak gençler o kadar çok birikti ki alamadı, bekliyorlar. Yani araç sahibi olamadılar. O yüzden yani buna sevinen kansızdır, öyle söyleyeyim ben. Ya fiyatlar yükseldi. Buna kimse aklı selim bir insanın ya araçlar yükseldi ne güzel oldu diyeceğine ben inanmıyorum. Hani diyeceksiniz araç satıyorsa da mı? O da ben ona da inanmıyorum. Araç satıyor bile olsa orada aracını satamıyor işte bu yüzden yani. O da sevinmiyordur. üç beş kişi varsa öyle de ona da diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Ama işte Temmuz ayına geldik. Bu saatten sonra piyasada neler olacak? Neler bizi bekliyor? Onları konuşalım. Arkadaşlar ben Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında artık araç piyasasında bir gevşeme olacağını düşünmüyorum. Ama ne var? Yani bir müjdeli Ö T V indirimi falan böyle bir hamle, devletin bir müdahalesi gelirse onu ayrı tutuyorum. Ama onun haricinde böyle bir şey yapılmazsa, ama kışın ne olur onu bilmiyorum. Ha diyor mu, diyorsanız ki abi araç fiyatları düşmezse peki ne olur? Orası tam bir muamma. Çünkü inanın bu sefer insanlar ikinci elde kimse işte on yaşında on beş yaşında bir arabaya para bağlamak istemiyor. Hatta mesajlar yazıyorsunuz. Ben de buradan okuyacağım biraz sonra bazılarını. Yani o kadar güzel mesajlar yazanlar var ki abi diyor ben diyor yüz otuz yüz kırk bindeki bir arabaya yüz seksen bin lira vereyim. üç senede ben binip o araba iki yüz, iki yüz otuz bine geldiği zaman ben bu arabayı kime satacağım? iki yüz elli, iki yüz otuz bindeki bir arabayı. Param çöp olacak. Haksız mı? Haksız değil tabii. Çok güzel mesajlar da sizden niye geliyor? Sizler de hepsine zaten biliyorsunuz cevap veriyorum, yazıyorum. Yani arkadaşlar durumlar böyle. Umarım en kısa zamanda bir yoluna girsin. İsterseniz sizden gelen mesajları biliyorsunuz düzenli olarak sizden gelen mesajları okuyorum.
Şöyle başlayalım arkadaşlar. En baştan Ali Ali demiş. En Ali Ali kanalın adı, YouTube kanalının adı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sayın vekillerimiz bu videoyu izliyorsanız yorumlara iyi okuyun. Görün insanlar neler yazıyor. Herkes hayat pahalılığından ver yansın ediyor. Araba, ev fiyatları bir senede üç katın arttı. Bu haksız duruma kim dur diyecek demiş. Uzun bir mesaj. Yani Ali kardeşim, abone sayımıza, izlenme sayımıza bakarsan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bizi kimsenin izlemeyeceğini fark edersin. İnşallah yani o günde <laughs> gelir, öyle diyeyim. Temennim öyle olsun ama bu sayılarla mümkün değil. Çok iyimsersin bu arada, teşekkür ederim. Yurdaner kardeşimiz demiş ki Kartal Otopazarı açılmadı mı? Yani o da Temmuz ayının içerisinde artık bu hafta Kartal Otopazarı da açılır kardeşim. Otopazarları toplu yerler olduğu için onlar da kapalıydı. Ama artık onlar da bu hafta itibariyle otopazarları da açılıyor. Ee, Mehmet Sağlamcan kardeşimiz demiş ki bekle bekle altı ay önce alsaydım kırk bin daha karlı olurdum. Beklemeyin, fiyat neyse o günün şartı ile almak lazım demiş Mehmet Sağlamcan. Yani işte Mehmet kardeşim biraz önceki konuya aslında gelmiş yani sözün. Maalesef ekonomisinde dalgalanma olan ülkelerde beklemek sıkıntı olabiliyor. Bilinçli vatandaş bu sabah itibariyle faizleri arttırmış herhalde demiş. Yani Merkez Bankası için. Asparagas kardeşim, öyle bir şey yok. Ercan Çağdaş yüz yirmi bin T L, yüz yirmi binlik araç altı ay içinde altmış ayda kırk sekiz aya düştü. Kredi uçacak kaçacak naraları atanlar devam etsin demiş Ercan Çağdaş. İsmet Yener, hayır diyenler bencil kesim, kendilerinin aracı var ondan hayır diyorlar demiş. Ne için demiş arkadaşlar bunu? Twitter'da araba alamıyoruz hashtag'ine destek veriyor musunuz diye bir gönderi paylaşmıştım. Hayır diyen de yüzde yirmi oranında hayır diyen çıkmış yalnız. Yani destek vermiyorum demiş. O yüzde yirmiyi de anlamadım ama. İsmet Yanar da demiş ki yani hayır diyenler bencil kesim, kendilerinin aracı var ondan hayır diyorlar demiş. Serbay Kurt kardeşimiz alın alın dünyada bir daha araba üretilmeyecek, aman ha kaçırmayın demiş. Serbay Kurt kardeşimiz araba alanlara biraz sitem etmiş.
Havada sıcak. Şöyle terimizi de silelim arada. Mehmet Bey, vallahi güzel kardeşim, bugün arabamı satmak için notere gittim. Bazı aksamalar sonucu yaklaşık bir buçuk saat noterdeydim. Gördüğüm manzara, millet cayır cayır araba alıyor, satıyor. Piyasa durgun diyenler kusura bakmasın da durum hiç de öyle değil. Bizzat şahit oldum demiş Mehmet Bey. Kanal ismi Mehmet Bey. O da gözlemi, millet cayır cayır araba alıyor diyor. Fehmi Deniz iki bin yirmi üçte, yani bunu okumayayım. Arkadaşlar siyasi mesajları okumayalım. Ülkede yirmi otuz yaşa yaşamak haram demiş. Taner Tan, oto fiyatlarına bir yıl uğramayacağım kesin demiş. Özür dilerim, oto pazarlarına bir yıl uğramayacağım kesin demiş Taner Tan. Arkadaşlar daha beter olsun, daha çok çıksın fiyatlar, insanların aklı başına gelir demiş Samet Gazi, Çetin Erdoğan, Eren Akçay, Rıdvan Doğan, Batuhan, abi dişlerin çok güzel demiş Batuhan <laughs> kardeşimiz. Yunus Emre Dökme, Murat, Bilinçli Vatandaş, Latif Çelik, Tonyu Kuk, Oğuzhan Özdamar, bugün alanlar her zaman kazanır, fiyatlar asla düşmez demiş Oğuzhan Özdamar, Deniz Göksel, Hasan Yıldız, Hasan Polat, Murat Gökçen, Cem Sayıcı, Murat Erdem, Tahir Urel, Fatih Özçelik, bir kısmını okuyalım. Ankara sıfır altı. Hepinize de mesajlar için teşekkür ederim. Biliyorsunuz arkadaşlar çok kısa bir sürede hepinizin mesajlarına cevap veriyorum. Zaten proaktif bir kanal olalım. Ee, birbirimizle bu şekilde sıcak temasta fikirlerimizi yazalım. Bizler de yani burada bir aile ortamı gibi bir kanalımız var. Sağ olun. Dostlar, durumlar böyle. Temmuz ayının içerisindeyiz artık. Yani birkaç gün içerisinde hemen ikinci ellere bir süre bir ara verdim. üç dört gündür biliyorsunuz video çekmedim. Temmuz'un biri bir gelsin. Kısıtlamalar kalksın. Son fiyatlar, güncel fiyatlar bir şekillensin istedim. Herhalde yarın öbürsü gün ikinci ellerle ilgili bir video hazırlarım. Ee, Temmuz ayında neler olacak? Yani işte sizler de sabırsızsınız. Tatile çıkmak istiyorsunuz. Köyünüze gitmek istiyorsunuz. Çok iyi anlıyorum. Temmuz, Ağustos ayında, Eylül ayında araç almayıp da kışın aracı ne yapacağım diyorsunuz. Mesajlarda görüyorum. E, çokça yazıyorsunuz. Abi ben kışın almadıktan sonra, yaz, kışın, e, yazın alamadıktan sonra kışın da o arabayı hiç almam diye. Arkadaşlar hakkımızda hayırlı olsun.
Yani bekleyeceğiz, göreceğiz. Elimizden keşke bir şeyler gelse. Keşke bu durumlar böyle olmasaydı gerçekten. Bu dönemde araç almak isteyenler, ilk kez araç alacaklar çok mağdur oldu. Gençler, arkadaşlar, arabasını değiştirmek isteyenler, kilometresi artan herkes de mağdur olmuş oldu tabii ki. Ee, arkadaşlar bir sonraki videoda görüşelim. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla bir kitlemiz olsun. Daha geniş bir, hani biraz önce arkadaşımın mesajı var ya, diyor ki işte milletvekilleri de bu mesajımı görsün. İşte onun görmesi için daha büyük bir kitle olmamız lazım. Daha güçlü bir ses olmamız lazım. O yüzden videoyu izlemeden, daha video bitmeden abone ol tuşuna basalım. Abone olalım. Daha geniş bir ailemiz olsun dediğim gibi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.